Aşağıdakilerin hangisi Kureyş kelimesinin tanımıdır? Kureyş, Hazreti Peygamber'in mensup olduğu kabilenin adıdır aslında. Zaten A seçeneğinde de bunu vermiş. Araplar Kabe'nin koruyucuları olmalarından ötürü Kureyş'e çok saygı gösterirlerdi. Kureyş yaz ve kış seyahatlerinde Kabe'nin yüzü suyu hürmetine kimsenin bir zarar görmezler. Herkese anlaşmalar yaparak serbest seyahatler ederler. Bu ticari seyahatler, unutmayın. Böylece hem maddi hem de manevi nüfuzlarını koruyarak emniyette korunaklı bir şekilde yaşarlardı. Buna göre hangisi vurgulanmıştır bakalım. Araplar ticaretle uğraşmaktadır. Kabe insanlar için kutsal kabul edilmektedir. İnsanlar seyahat ederken sıkıntılar yaşamaktaydılar. Bir sıkıntı yaşamıyorlar. Bunlar asıl bahsedilen, evet bahsedilmiş A ve B ama asıl bahsedilen değil. D'ye baktığımızda Kureyşler Kabe'den dolayı ayrıcalıklara sahiptirler. Yani baktığımızda ne kadar nüfuzlular, işte ne kadar hem maddi hem manevi paraları ve çevreleri var. Böylece ticaret arttıkça, seyahat arttıkça önemleri ve ayrıcalıkları da artıyor. O zaman cevabımız D seçeneğidir. Evet, hangisi verilen aşağıdakilerin hangisi soruya cevap niteliğindedir diyor. Bir cevap verilmiş, sorusunu arayacağız. Kureyş suresinde Allah Kabe yüzünden Kureyş'in gördüğü nimetleri bunlara karşı nankörlük etmenin büyük bir ceza ve felaketlerle karşılaşacağına işaret buyurmaktadır. Buyurduktan sonra öyle ise aklınızı başınıza alın ve sizi mukaddes evin yüzü suyu hürmetine felaketlerden kurtaran, açlıktan koruyan, korkulardan emin kılan bir Allah'a ibadet edin ve kulluk edin. Putlara tapmayın. Allah'ın size verdiği bu kadar nimete karşı nankörlük etmeyin buyurmuştur. Yani aslında burada surenin anlamını, içeriğini, ne anlama geldiğini anlatmıyor mu? Evet. O zaman nerede? B seçeneğinde. Kureyş suresinde şunu da anlıyoruz ki gördüğümüz nimetlerin iyiliklerine karşı nankörlük etmek insanlığa yakışmayan bir şeydir. Kadri kıymeti bilinmeyen nimet de günün birinde elden çıkar. Sonra her nimeti veren Allah olduğu için her insanın birinci vazifesi Allah'ı tanımak ve yalnız ona ibadet etmektir. Ondan başka ibadete layık kimse yoktur. Hangisi çıkarılabilir? Allah'ı tanımak insanın vazifesidir zaten. Evet. Bundan bahsetmiş. Allah'a ibadet edilmelidir bahsetmiş. Nimetlerine karşı nankörlük edilmemesi gerektiğinden de bahsetmiş. O zaman cevabımız hepsi.
Evet, Kureyş suresinin Arapçası vermiş ve sıralanışı söylenmiş. Bismillahirrahmanirrahim. İlâfi Kureyş, İlâfihim rıhlete şitâi ve sayf, felyabudu rabbe hazel beyt, ellezî et'amene min cu'in ve amenehu min af diye biter. O zaman neymiş? İlâfi Kureyş, İlâfihim rıhlete şitâi ve sayf. Düzgün yazalım. 1, 4. Daha sonra فَلْيَعْبُدُ رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Sonra da اَلَّذِي اَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Hangi seçenekte var? C seçeneği. Kureyş ismini nereden almaktadır? Peygamber Efendimizin mensup olduğu bir kabilenin adıdır Kureyş. O zaman cevabımız B. Onlar da kendilerini besleyip açlıktan gideren ve her çeşit korkudan emin kılan şu evin Rabbine kulluk etsinler. Yani evin Rabbi varmış. Yani Allah'ın evi olarak bildiğimiz yer neresidir? Kabe'dir. Mescid-i Haram. Kureyş suresi ile ilgili hangisi vurgulanmaktadır? Kureyş suresinin anlamı ile ilgili. Kureyş kabilesine verilenleri hatırlatarak size bir sürü nimetler verdik. Bak şükret, nankörlük etme, gel Allah'ın yanına. Allah'ın ilmine tabi ol, Allah'ın dinine tabi ol diyor. Evet. Peygambere verilen nimetlerde Kureyş halkına verilen nimetlerden bahsetmiş. Yaz ve kış seyahatleri insanları kolaylaştırma anlatılmaktadır. Yaz ve kış seyahatlerinden bahsetmiş ama asıl anlatılmak istenen bu değil. Sana yaz ve kış seyahatlerinin ne kadar kolay olduğundan. Bu yüzden de sana verilen nimetleri hatırla ve kulluk et. Gel, kulluğuma gel diye çağırıyor aslında. İnsanlar ahiretle alakalı bir şeyden bahsetmemiş. Cevabımız A seçeneği. Kureyş suresi ile ilgili hangisi ile ilişkilendirilemez? Allah'ın şu evin sahibi olan Rabbine şükret. Şu evin sahibi dediği Kabe. Gel bana kulluk et diyor değil mi? Zaten ismi de Kureyş. Kureyş halkına seslenir ama kurbanla alakalı bir şey yok. Cevabımız D seçeneği. Hangi iki cümle yer değiştirirse doğru okunmuş olur? Bakalım. İlafi Kureyş. İlafihim rıhlete şitai ve sayf. Yani bir ile kimse yer değiştirmeyecek ama iki ile kim yer değiştirecek? 3 mü 4 mü? Biri eledim. Fel ilafihim rıhlete şitai ve sayf. Fel ya'bud rabbe hazel beyt. Yani 2 ve 3 en sonunda da ellezi et amem min ci'i ve amenim min av. O zaman 2 ve 3 yer değiştirecek. Cevabımız C seçeneği.
Kureyş'e kolaylaştırdığı, evet, kış ve yaz seyahatlerini Allah onlara kolaylaştırdığı için kendilerini açlıktan doyuran ve her çeşit korkudan emin kılan şu evin yani Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler. Buna göre hangisi vurgulanmaktadır? İslam dininin temel ibadetlerini açıklamaktadır. Allah'ın yasaklarını çiğnemememiz gerektiğinden bahsetmektedir. İnsanlarla birlikte yaşamları gerektiği anlatılmaktadır. Allah'ın verdiği nimetleri hatırlatarak kulluğa çağırmaktadır. Bak diyor, ben size yaz ve kış kolay seyahat, ticareti daha kolay yaptırdım. Size nimetler verdim diyor, değil mi? Sen diyor bunları hatırla gel diyor, Allah'ın rahmetini sığın diyor, değil mi? O zaman cevabımız D seçeneği.